Sevgili arkadaşlar, yaklaşık 20 yıldır arıcılık da yapıyorum. Kendi yiyeceğim balımı kendim üretiyorum. Mümkün olduğunca her şeyin sağlıklı ve doğal olanını tercih ediyorum. Bu yıl arı koloni sayımı biraz artırdım. Bahçemde lavantalar çiçek açtı. Şu anda arılar lavanta çiçeğine ve Kızıldağ Milli Parkımızın kekik çiçeğine çalışıyor. Görmüş olduğunuz arılar lavanta çiçeklerinden bal nektarı ve polen topluyorlar. Yaklaşık bir arı, bir bal arısı günde 2000 civarında çiçeği ziyaret ediyor. Şu anda da bal arısı kekik çiçeklerini geziyor. Kekiklerden bal nektarı ve polen topluyor. Bölgemizde çok çeşitli çiçekler var. Şu anda hava şartları da güzel.
Görmüş olduğunuz arı kovanlarımın ikinci katlarını koydum. İkinci katlarda kendi yiyeceğim olan doğal bal üretimi olarak kullanıyorum. Birinci katlarda ana arı var. Şimdi ikinci katın bir tanesini açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet. Görmüş olduğunuz arı kolonisi. Birinci katta görmüş olduğunuz plastik bölme beyin yukarıya çıkmaması için koyduğumuz bir bölmedir. Beyi yukarıya çıkarttırmıyorum. Bey yukarıya çıkacak olursa peteklere yavru bırakır. O yüzden işçi arıların yukarıya çıkması için biz ona ara bölgüsü diyoruz. Bey sadece her kovanda bir tane olur. İki tane olduğu zaman birbiriyle kavga ederler. Güçlü olan kazanır, güçlü olan kalır. Veya oğul dediğimiz oğul çıkarır. Diğer bey kendi kolonisini alarak kovanı terk eder. Arkadaşlar, ben arıcılık kursuna da katıldım. 20 yıldır arıcılık yapıyorum ama kursta sertifikamızı aldık, belgemizi aldık. Çok faydalı oldu. Eksiklerimizi giderdik. Şu anda görmüş olduğunuz Petek arının kendi doğal olarak örmüş olduğu mum. Üst katlara suni petek vermiyorum. Arıların kendi mumuyla örmesini tercih ediyorum. Tabi arılar bu peteği kendi mumuyla örmek için büyük miktarda bal sarf ediyorlar. Şu anda yoğun olan arıların bulunduğu yerde bal nektarını görebilirsiniz. Yavaş yavaş gözleri dolduruyorlar. Bal dönemini başladık. Bu yıl üretimi biraz daha artırmayı düşünüyorum. Üretimimi artırırsam, fazla üretebilirsem, ata buğdayı kara kılçık unumu tercih eden ailelere doğal balın, gerçek balın nasıl olduğunu göstermek için en uygun fiyata fazlalık üretimimi ulaştırmaya çalışacağım. Sizlere şöyle göstermek için hafif aralaştırıyorum. Arıları da çok rahatsız etmemek adına, rahatsız olurlarsa saldırganlaşırlar. Evet, diğer peteğimizi de gayet güzel çalışıyorlar.
Arkadaşlar, şuradaki görmüş olduğunuzda duymuşsunuzdur. Propolis. Arıların doğal propolisi. Bizim tatlı uğraşımız da bunlar. Ben bunları zevk olarak yapıyorum. Zevk alıyorum. Üretmekten zevk alıyorum. Kendi ürettiğim doğal ürünleri ailemle birlikte tüketmekten hoşlaşıyorum. Sizlere de elimden geldiğince ürettiğim ürünlerden fazlalığımı sizlere ulaştırmaya gayret ediyorum. Hoşça kalın.